O yüzden o killer sayılmalı dediğin gibi insanlar geliyor. Hadi bakayım. Oo kardeşim tehlikeli burası.
İki ekip.
Harbi tehlikeli oldu.
Üç tabanca.
<laughs>
Bayağıdır böyle ekiple normal maça girmiyorduk. Güzel. Kanka buranın olayı hangar.
Oy bunlar buraya geliyor abi. Hangara geliyor.
Hangara gelmeyin lan. Oha. Kanka kesinlikle hangara gir.
O adam.
Gir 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 ölürüz valla.
Yani, o hangar adam gibi.
Aa bomba.
Allah.
Evet. Tabanca.
Tamam. Bir tek tabancası iyi. Bende yumruk var. <laughs> Oy. O neymiş ya?
Sorun yok kanka.
Ne haber lan?
Tabanca da bu benim.
Şş, nereye gidiyorsun kardeşim? Ha?
O da neredeyse baygın.
Geldim ben.
Helal sana.
Kanka bende tabanca oldu mu kimse karışmıyor normalde de bunlar yanlış yaptı.
Kanka. <laughs> O neymiş ya?
Killer çalındı bu arada ya.
Varsa Polat'ın tabancası gibi geleni geçeni vurduk.
<laughs>
Bunda A K M falan da var. Ufuk da bir tabanca bulmuş da. Birkaç
V S S var abi, verebilirim.
Kanka benim kit.
V S S kit yok.
Vallahi bir tabanca o hiç fark etmez. Bir tanesini atarsan.
Vay hepsini verdi abi.
Bende tabanca yeter de mermisi yok.
Ver birazcık ya. dokuz beni bıraksana abi bir tarafa.
Gel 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 kanka gel.
Gel.
Gel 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 böyle gel böyle gel böyle gel.
Aa yukarıda A K var Ersin.
Aha. Mer mermileri buldum kanka. Lan ne oluyor?
Kanka A K var ha.
Kanka A K değil de bana kit lazım ya.
Kanka hiç harcama. Doğru diyorsun.
Tamam bunlar çıkmıyor dışarı.
O silahı bir çekmeye çalışayım o zaman.
Burada bir yerde adam vardı. Kaçtı herhalde.
Hadi be kit.
Bunlar bizi rushladı işte Ufuk aslında.
Yok. Burada vardı abi ya.
Önde var Ersin. Nereye gidiyor?
Ya niye bir şey yok? Oy bu var ya beni bitirir ha. Ben o tarafa gitmeyeceğim. O fena duruyor.
Sıkar vereyim mi abi? Sıkar.
altı x verebilirim. Bak adam koşuyor. Kanka.
Gördüm.
Hadi onu da alırız. Ah be.
Kanka.
Oynadı. Burada burada. Konteyner.
Bekle.
Burada abi. Bombanız var mı?
Ver ver.
Hangarda da var hala.
Topa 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 topa.
Hayır hayır.
Ben kaçıyorum.
Hangi geldi abi hangara.
Hayır iyi kurtuldum oradan.
Bak şu şurası da baygın.
Rahat ol. Gelirse dayak yer.
O da baygın. Şuraya baygın.
Beyler iki tane silahım var. Birini verebilirim.
Sıkar var abi bende.
Tamam o zaman.
Diğeri hangardaysa buna koşacak ha.
Kanka şurada üç tane loot var. Biri de baygın.
Kanka rushlayacağım zaten oraya. Nerede baygın?
Arkandayım. O sağda konteynerda.
Ufuk.
Arkandayım.
Aynen duydum duydum. Bir molotofum var da. Ufuk git oraya.
Gidiyor abi. Kaçıyor gibi. İki bu arada.
Sanki durdu ama. Uf, e, Apo sen alsana.
Bak arkada abi.
Al kanka al al al.
Şurada. Konteyner üstünde abi şu an. Bak solda gördün mü?
Evet evet solda. Helal.
Kanka o baygın. Molotofum var bu arada.
Hangarda var abi.
Sıkıntıysa.
Hangarda. Hangarda kanka.
Ah Apo sola.
Soldan çıkacak. Gel korurum kanka. Geçti. Oynadım sen ne?
Bot çalacak.
Ne oldu, öldü mü?
Öldü lan.
Öldü. Ha, adam yandı
Yuh.
Abi şuna vur vur.
kanka.
<laughs>
Vur abi vur. Vur vur.
Nerede ya? Ah.
Bak bak bak.
Güzel. Ufaktan bir temizledik ha.
Kanka M dördü var.
Allah aldım onu. Mermi yok. Bu adam ölmeyi hak etmiş.
Bıraktım abi.
Can basacak bir şey var mı?
Bende yok.
Kanka bakayım sıfır.
Bir tane daha loot olması lazım.
Allah aşkına.
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Kanka vura vura alacağız artık. Gel gel. Gel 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 basalım. Alın birbirinize kardeşim. Çok güzel öyle dur. Neyse dur seni daha garanti.
Bak biri şurada.
Aynen.
Aynen. Sıkmadım. Solda var galiba.
O baygın.
Helal.
Şuradan birisi çıkacak. Ay tutturamadım ya.
Ay.
Ben gider galiba. Yok gitmedim gitmedim. Sorun yok Ufuk. Ufuk iyiyiz iyiyiz.
Almaya çalışacağım abi.
Koşturuyor ama koşturuyor. Haberin olsun.
Abi saklan sen. Kaldırıyorum ben. Uz-
Tamam sorun yok. Ben iyiyim. Hiç sorun yok.
Hiç yok abi.
Bu soldan direkt Ersin'e geçmeye çalışacağım ben. Ufuk. Smoke koysana.
Ufuk şuraya doğru gelirseniz süper olur.
Tamam. Adam oynuyor bu arada. Gel abi böyle gelsen.
Gel içeri gir içeri gir. İçeri gir içeri gir. Apo.
Geldi.
A Apo.
Baksana abi kapıya.
Kanka.
Çık oyna çık oyna çık oyna çık oyna. Apo'ya Apo'ya destek ol. Apo geldi adam.
Helal abi güzel. Bir tane vurdum onu.
Helal sana budur. Gel kanki. Ya o değil tutturamadım ya. Uf.
Kanka bizde niye hiçbir şey yok?
Bu bot değildir ha. Bot değildir abi. <laughs> Soldan gelin.
Evet evet uzaktan sıkan geliyor galiba.
Bekle istersen. Bot olma ihtimali çok yüksek.
Gel be kardeşim.
<laughs>
Ama ben bunu oynarken biri altta altta ekip var bak.
Kanka yok. Hiçbir şey yok yine.
Yine mi yok?
Yok hiçbir şey yok.
Oo.
Abi biz bittik ya gerçekten. Lan böyle bir şanssızlık mı var?
Valla şimdi çağırma olsaydı kanka beni finishlesinler diyecektim ya. En azından full canlı dönerdim.
Aa, kanka çağırma var ama bak görüyor musun? Gösteriyor.
Hangara geldi abi adam.
Öyle mi?
Üçümüzdeki canlara bak.
Ulan bu ne lan? Adam var ya. üç mermi ha. Tak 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 böyle dura dura sıksa. <laughs> M dört buldum.
Hangarda. M dört mü buldun?
Yakıt alayım ben. Aynen M dört buldum. Hangarda ha?
Bomba yok mu abi?
Hangarda kanka.
Var mı?
Ee, yok hiçbir şey yok. Çıkar mı hangardan acaba?
Tek duydum. Tek mi acaba? Arkasında şu an hangarın abi. Kapısında arkasında.
Lan loot yapacak bir şey verin bari be. Neyse ben kaçtım. Beyler ee... <laughs> canınız.
Geliyor.
Abi oynayalım, vuralım bunu. Arkası.
La Ufuk. Neyse tamam hadi oynayalım.
Oğlum adam hayatının bir vs üçünü atacak bize, can yok.
Ee... Harbiden ha.
Abi sağdan oynayın istersen. Sağdan adam dışarıda şu an. Dışarıdaki dışarıda kapı arkasında.
Nasıl ya dışarıda?
Dışarıda dışarıda dışarıda. Bak. Oy gitme.
Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Hayır bu. Aynen burada kanka.
Bekle bekle.
Dışarıda mı içeride mi abi?
İçeride içeride. Önünde oğlum adam işte şurada.
Tamam.
Ay. Ne?
Vurdum onu abi, gel gel buraya gel.
Arkada vuruyor, arkada vuruyor.
Arka gel.
Çektirme kendini kanka.
Arka geldi.
Aynen.
Soldan. Helal sana. Lan Apo'yu uyandırırız ha.
Kanka. Beni bir uyandır.
Tamam abi.
<laughs>
Apo beni arkadan mı vurdular?
Evet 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 onu diyorum kanka.
Ulan ben de diyorum bu beni nasıl vurdu ya?
Arkada attı.
Aa Apo.
Abi kiti var.
Uyandırdık kardeşim seni. Ben buldum zaten, kit basıyordum.
Tamam.
O ne lan? Ha. Apo kadın yerde kalmayacak kardeşim.
Yapıştır kanka. <laughs>
Geliyoruz.